İngiltere Kralı 8. Henry'nin Karıları. Başlığımız bu. Ancak hepsini bir anda anlatmak zor mesele. O sebepten teker teker anlatayım diyorum. Bu bölümün konusu Henry'nin birinci karısı Aragonlu Katerina. Beyefendi 1491 doğumlu. Kendisinden büyük bir abisi var. Yani kral olması zor. Bir de abisi Arthur parlak bir delikanlı. İngilizler onu ülkenin geleceği olarak görüyorlar. İşler planlandığı gibi gitse bizim Henry'nin 8. Henry olacağı yok. Olsa olsa Prens Henry olarak tarihin karanlık sayfalarına gömülüp gidecekti. 6 kere evlenmiş bu elemanın ilk düğün tecrübesi 1501 yılında gerçekleşti. Ama evlenen kendisi değil. 15 yaşındaki abisi Prens Arthur. Arthur'un evlendiği prenses de İspanya Kralı'nın 16 yaşındaki kızı Katerina. Bizim Henry daha o zamanlar 10 yaşında. İngilizler için süper güzel bir evlilik bu. İspanya Avrupa'nın yükselen yıldızı ve İngilizlerin Fransa ile olan toprak sorunlarında desteklerini alabilecekleri bir kuvvet. Evlilik bu işe yarayacak. Siyasi bir evlilik yani. Ancak gel gör ki işler ters gitmeye başladı ve düğünden birkaç ay sonra Arthur ateşli bir hastalıktan sonra öldü. Arthur'un babası ve tabii ki İngiltere Kralı 7. Henry bu taze gelini dolayısıyla İspanya ile ittifakı elinden kaçırmak istemiyor. O sebepten bu talihsiz Katerina'yı kendisinden 6 yaş küçük Prens Henry'ye nişanladı. Yani küçük oğluna. İşte tam da burada dini açıdan bir sorun var. Eski ahite yani Tevrat'a göre bir kardeş ölen abisinin eşiyle evlenemezdi. Bu lanetlenmiş bir fiildi. Ama insanoğlu için dinde çareler tükenmez. Efendim, Arthur ile Katerina hiçbir zaman zifaf yapmamışlardı. Dolayısıyla bu evlilik hükümsüzdür diye bir kiliseden fetva aldılar ve Henry ile Katerina'nın nişanlanmasını onaylattılar. 8 yıl sonra yani 1509'a kadar hem İngiliz kralı hem de kraliçesi berzah alemine göçmüş, terk-i diyar eylemişlerdi. Ölmüşlerdi yani. Henry 17 yaşındaydı ve babasının yerine tahta oturur oturmaz ilk aldığı karar evlenmek oldu. Önce yengesi, sonra nişanlısı olan Katerina şimdi karısı olmuştu. Ve Katerina'nın da acelesi varmış ki ilk yaptığı iş hamile kalmak oldu. Düğünden tam 2 ay sonra Katerina'nın hamile olduğu ilan edildi. Ancak Henry daha 17 yaşındayken çocuğum olacak mı, kız mı olacak, erkek mi olacak şeklindeki sorunlardan dolayı sürekli problemler yaşıyordu. Daha 17 yaşındadır ama kafayı erkek çocukla bozmuştur. Ve ne yazık ki Katerina düşük yapar. Henry için ilk büyük hayal kırıklığı. Birkaç ay sonra Katerina yeniden hamileydi ve bu sefer bir erkek bebek doğurdu. Oh ne güzel derken bebek tam 52 günlükken öldü. Henry'nin ikinci ve daha büyük bir travması bu. Hamilelikler ve başarısız doğumlar birbirini takip etti. Sadece 1516'da Mary adındaki kız çocuğu sağlıklı bir şekilde doğdu, büyüdü ve yaşadı. Hani şu çok sonradan İngiltere kraliçesi olup protestanları diri diri yaktıran meşhur Bloody Mary. Ama Henry illaki bir erkek çocuk istiyor, gözü Mary'yi görmüyor.
Karısına da büyük baskı yapıyor bu konuda ve zavallı Katerina'nın hayatı berbat bir hale geliyor. O zavallı kadıncağız da allak bullak. İspanya kralının kızıydı ve bütün hayatı sarayda geçmişti ve bir saray için erkek çocuğun ne demek olduğunu çok iyi biliyordu. Ancak gel gör ki Katerina son hamileliğini 1518'de yaşadı, o da başarısızlıkla sonuçlandı. Ve bir daha da belki de yaşı gereği hamile kalamadı. Henry tam 9 yıl daha sabretti. İlla ki bir erkek çocuğu olmalıydı. Katerina'yı da çok seviyordu ve denilen o ki aşık olduğu tek kadın Katerina'ydı. Derken Henry'nin gözü sarayda, burnunun dibinde kıkırdaya kıkırdaya gezip dolanan genç ve civelek Anne Boleyn'e takıldı. Önce onunla metris hayatı yaşamak istedi ancak Anne hiç oralı olmadı. Ya Henry'nin karısı olurdu ya da hiçbir şey olmazdı. Bu durum karşısında Henry 1527 yılında boşanmak için papalığa mektup gönderdi. Katolik inancında boşanmak yasaktı. Henry, Papa 7. Clement'e bu soruna bir çözüm bul dedi. Boşanma konusunda Henry'nin iddiası şuydu. Katerina ile evliliği daha ilk başından beri geçersizdi çünkü abisinin karısıyla evlenmişti ve bu sapkınlıktı, ensest bir ilişkiydi, dinen hükümsüzdü. Manyak herifin aklı 20 yıl sonra başına gelmiş. Fakat sorun şu, Papa'ya boşanma izni almak amacıyla mektup göndermek için 1527 yılından daha kötü bir yıl seçilemezdi. Bu boşanma olayı sadece Papa Clement'e kalsa kolaydı. Papa, hay hay sizi mi kıracağım kral hazretleri, boşadım gitti demek isterdi de fakat diyemezdi. 1527 yılında İspanya dünyanın en zengin ülkesi ve en güçlülerinden birisiydi. Ayrıca İtalya İspanya'nın işgalindeydi ve gene aynı yıl 1527 yılının Mayıs ayında İspanya kralına yani Katerina'nın abisi 5. Charles'a bağlı Alman ve diğer paralı askerler Roma'yı yağmaladıktan sonra yakmışlardı. Yağmanın sonucunda 45 bin insan öldürülmüş veya ölmüş, Roma şehrinin nüfusu 10 bin kişiye düşmüştü. Anlayacağınız durum Papa için o kadar berbattı. Ve Papa Hazretleri İspanya'nın elinde esirdi. Bu durum karşısında Papa şöyle düşünüyor. Uzaktaki bir İngiliz kralı benim hemen burnumun dibindeki İspanya kralının kız kardeşini boşamak istiyor. Ben aferin evladım iyi edersin desem o İspanya kralı 5. Charles buraya yani Vatikan'a gelir beni de kazığa oturtur. Adam tam da bunu düşünüyor. Yapacak bir şeyi olmayan Papa sorunu zamana yayarak Henry'yi oyalayıp meseleden kurtulmak istedi. Belki Henry ölürdü o zamana kadar. Belki de kendisi ölür de kurtulurdu bu dünyanın gam ve kasavetinden. Ancak Henry ne ölecek gibiydi ne de her gün gözünün önünde dolanan o alımlı, o çalımlı, o genç, o vefasız Anne Boleyn'i gördükçe meseleyi unutacak veya Papa'ya unutturacak gibiydi. En sonunda sabrı taştı, ben başımın çaresine bakarım diyerek Roma Katolik inancından kopmanın yollarını aramaya başladı. Bu işler, yani mezhep değiştirme işleri öyle kolay işler değildir. Ancak İngiltere'de zaten var olan güçlü bir Katoliklik karşıtı grup vardı. 8. Henry onların sırtına basarak 1533'te yetti artık diyerek Katolik inancını İngiltere'de yasakladı. Roma'dan yani Katolik inancından ayrıldığını ilan ederek Anglikan Kilisesi'nin kurulduğunu ilan etti. Ve sütten ağzı yandığı için başı ileride kiliseyle yeniden derde girmesin diye kendisini de bu Anglikan Kilisesi'nin başı ilan etti.
Ve birkaç hafta içinde de Anne Boleyn ile evlendi. Karısı Katerina'yı da bir manastıra göndermeye çalıştığında o zavallı kadıncağız kralın resmi ve meşru tek karısıyım dediyse de bir etkisi olmadı. Kızı Mary'den zorla kopartılarak bir manastıra gönderildi. Her şeye rağmen Katerina metanetinden, dik duruşundan hiçbir şey kaybetmedi. En sonuna kadar onurlu ve gururlu durdu. Yıkılmıştı ancak belli etmedi. İngiliz halkı ve asilzadeleri de Katerina'yı çok seviyor ve takdir ediyordu ancak kraldan da çok korkuyorlardı. Çünkü Henry'nin hiç insafı yoktu ve iktidarı boyunca pek çok devlet adamının kellesini hiç düşünmeden almıştı. Bunların arasında çok değerli insanlar da vardı, mesela Thomas More gibi. Henry Katerina'ya acıdı mı yoksa sevdiği kadını bir kez daha mı görmek istedi bilinmez. Katerina'yı saraya çağırdı, kızı Mary ile buluşturdu ve her ikisine de şayet Anne Boleyn'i İngiltere kraliçesi olarak tanırsanız ana kız bir daha hiç ayrılmayacaksınız dedi. Ama ve lakin ne Mary ne de annesi Katerina bunu kabul etti. Onlara göre Anne Boleyn şırfıntının tekiydi. Katerina İngiltere'nin tek ve gerçek kraliçesiydi. Bunları duyan Henry çaresiz bir şekilde Katerina'yı yeniden karanlık ve rutubetli manastır duvarlarının gerisine gönderdi. Zavallı kadıncağız da çok yaşamadı zaten, 1-2 yıl içinde öldü. Öldüğünde 51 yaşındaydı. Henry ile Anne Boleyn'in evliliği de gelecek programda. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Umarım sevdiklerinizle birlikte şekilde gördüğünüz gibi şen ve şakrak bir hayat geçirirsiniz.